Evet arkadaşlar, bugün abi oynuyoruz. Piggy abi oynuyoruz. Piggy abi. Evet kankalar burada. Kankalar hoplaşın. Hoplaşın kankalar.
Abi ben oyuna girmeye çalışıyorum. <laughs>
Hadi başlayın başlayın başlayın. Go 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 go. Sarı, mor, mavi Piggy. Ve burada bir checkpoint mi lan bu? iki yazıyor lan bunun üstünde. Ne alaka? Zıpla dostum. Piggy tükürükleri. Evet, yerde Piggy tükürüğü yapmışlar dostum. Ha, üçüncü checkpoint. Onları sayıyormuş bize. Koş dostum koş. Hepimiz sefil sefil elbiseleri giymişik. Böyle sanki dungeon'dan çıkmış bir halimiz var. Dostum. Dostum. Yemişler bizim adamların elbisesini yırtmışlar. Go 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 go. Mor. Evet evet Kaan. Yardır Kaan. Şimdi şimdi hangisi Kaan? Şimdi hangisi çabuk? Mavi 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 bildi Kaan. Evet şimdi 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 hangisi? Oho, Kaan hepsini bildi lan. Şimdi hangisi oğlum? Oh yeah. Tekte geçti lan adam. Hiç düşmeden geçti. Sarılara basmıyoruz. Sarılara basmıyoruz. Basıyoruz mu sarılara? Basıyormuşuk mu? Ben de bilmiyorum. Yardır dostum, yardır dostum, yardır. Yardır, yok oluyor, yardır. Yardır. Zor kurtuldum. Zıpla dostum, zıpla dostum, zıpla dostum, zıpla. Bu zıplama olayını. Zıpla ve zıpla. Evet, burayı da geçersek sorun yok. Ay ay. Aşağı düşüyordum lan. Dostum dostum dostum, zıpla zıpla. Zıpla zıpla ve zıpla. Evet, buraya da geldik. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bir de ittiriyorsunuz lan siz adamı.
Geride kaldım abi.
Bir de ittiriyorsunuz lan. Haydi dostum, go. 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 Burada ne lan? Yanıyor. Yeah dostum. Yok olan merdivenler falan filan. Şimdi burayı da zıplayarak çıkmak gerekiyormuş. Haydi dostum, go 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 go. Go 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 go. Bu ne ya?
Köpekler kustu.
Çok geride kaldık ya.
Ya go go. Ben hiç takılmadan gidiyorum valla. Kolay yapmışlar.
Ölüyorum ya.
Geride kaldım abi ben.
Go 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 go. Hadi zıpla.
Abi düşüyor mu buraya ya?
Ben hiç düşmüyorum valla. Zıpla.
Nedense. O bir de iyi değil mi de? Tabletteyim abi, değil mi?
Abi Allah'ım ya.
Peki
Yavaş yavaş.
Sinirlendiriyorlar bizi var ya.
neredesiniz oğlum siz?
Efe ne yapıyorsun oğlum?
Abi biz onuncu levelde falanız ya.
Biz on dokuza geçtik oğlum. yirmi.
Oğlum siz nasıl kolayca gelip bitiriyorsunuz?
yirmi, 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 yirmi ve çıkamadım. Korktum dostum.
Abi siz ileridesiniz lan.
Abi ya takılıyorum abi ya, açıldı.
Oha abi siz orada.
Abi ben bir de geç girdim oyuna ama. Oyunum
Sen
Dostum tekrar düşüyorum.
update'lendi.
neredesin abi oha?
Tekrar düşüyorum. Tekrar düşüyorum.
Dur geliyoruz biz.
Zıpla, zıpla. Hadi dostum, hadi dostum. Hadi, hadi go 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 go. yirmi iki. yirmi iki Can Gaming'le gidiyoruz biz. yirmi üç. Ne yaptın Can Gaming? Attın beni aşağı. Can Gaming bir sıçradı, bizi aşağı attı. Ay patates adam. Düştüm lan. Patates adamla düştük dostum. Hadi dostum patatesi de geçtik. Yok olan merdiven, yine yok olan merdivendeyiz ve takıldım. Ve takıldım. Balonlar. Yok olan balonlar. Dostum yok olduklarını bilmiyordum ya. Yok olan balon yapmış adam. Az daha yine yok oluyordu. Evet bunu da geçtik. Hadi geçtik dostum. Şimdi Piggy'nin... Ha. Lan gerizekalı. Ne ayak oğlum? Ha. Bir şey olmuyormuş yani, çıkabiliriz. yirmi dokuz ve otuz. otuzuncu bölümdeyiz. otuz ve sıçtır be. Hadi bunu da geçtik dostum. otuz bir. Go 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 go. Ve otuz iki. Ne oluyor lan? Street'ten. Gelmiş bana Robux verdi. Olur canım. Her oynadığımız oyuna Robux verseydik biz.
Hadi dostum, çok az kaldı. Çok az kaldı dostum. otuz altıncı bölüm. otuz yedinci ve otuz sekiz. Daha var mı lan? Dostum bunun çıkışını bulamadım. Düz gitmeyecekmişiz. Tamam, bu sefer de sağa gidelim. Bitirdim. Sağa giderek bitirdim dostum. Oh yeah, oh yeah, işte budur. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.